Selamlar, nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Şimdi haftalıkların içerisinde zaten bahsedeceğim yeni aydan ama bir de ayrıca bahsetmek istiyorum. Çünkü bu yeni ayın şöyle bir özelliği var. Aynı ay içerisinde, yani Aralık ayının içerisinde ikinci yeni ayı yaşayacağız. Bir başında birinde yaşamıştık hatırlıyorsanız. Bir de şimdi 31'inde. O yüzden buna aslında böyle Black Moon da deniliyor. Yani enerjisinin biraz daha yüksek olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden hazır böyle iki kere yaşanıyorken, enerjisi yüksekken hem haftalıklarda bahsedelim hem de genel olarak bahsedelim. Çünkü bir de ayrıca şunu konuşmak istiyorum. Yeni ayda ritüel yapılır mı, yapılmalı mı? Hani istediklerimizi, dileklerimizi o gün mü yapmalıyız? Bir bundan da bahsedeceğiz. Ama önce bir yeni ayın etkilerini anlatayım. Daha sonra burçlar özelinde sizleri neler bekliyor bunları tek tek konuşalım. Sonra da bu konulara gelelim. Şimdi bu yeni ay nasıl bir yeni ay? Öncelikle Oğlak Burcu'nda gerçekleşiyor. 9 derece Oğlak Burcu'nda gerçekleşen bir yeni ay. Yalnızca 2024'ün kapanışı değil, aynı zamanda 2025'in de ilk enerjilerini taşıyor. Yani o gece meydana gelecek çünkü zaten. Şimdi burada bu enerjiyi hani iki katına çıkardığından bahsetmiştik zaten Black Moon olmasından dolayı. O yüzden dönüşümlerin, yeni başlangıçların önemini vurgulayan bir yeni ay olacak. Oğlak Burcu yeni ayları nasıldır? Disiplin, sorumluluk, uzun vadeli hedefler, yapı kurmakla alakalıdır. Satürn tarafından yönetilen bir burç çünkü. Bu da bize planlı, böyle adım adım ilerlemenin önemini hatırlatacak. Yani bu yeni ayda hayatımızda hangi alanları güçlendirmek istiyoruz? Hangi alana odaklanmak istiyoruz? Bunlarla alakalı somut adım atmak, plan yapmak ve emek vermek gerektiğini hatırlatan bir yeni ay olacak. Tam da aslında hem günün hem yılın her şeyin böyle enerjisine oldukça uygun. Zaten bu yeni ayda aynı zamanda yeni ayın enerjisinde Mars retro hareketinde biliyorsunuz. Burada Mars'ın da Plüton'a yaptığı bir karşıt açı var. Bu nedenle de böyle bazı zorlukları da olabilir. Bireysel anlamda neler olabilir? Güç mücadeleleri, içsel çatışma, biraz böyle sabrın sınanması, bununla beraber gelen öfke patlamaları, böyle otoriteyle alakalı sorunlar, sınırlarla alakalı sorunlar da bir yandan olabilir. O yüzden stratejik hareket etmek hep böyle önem kazanacak bu süreçte. Yani sabırlı olursak eğer bu yeni ay bize çokça kazandıracak. Hangi alanları etkileyecek? Biraz da bundan bahsedelim. Zaten Oğlak enerjisinden ötürü kariyer, statü, uzun vadeli hedeflerimizi tetikliyor direkt. Yani yeni bir işe başlamak, terfi, projelerde ilerleme, bunlarla alakalı gündemler bol olacak. Girişimleri başlatmakla alakalı, mevcut işleri büyütmekle alakalı güçlü bir dönem olacak. Bunun yanı sıra Mars ve Plüton da aşırı rekabeti böyle bir yandan o dediğim işte güç savaşlarını beraberinde getirecek. Bu da biraz daha sakin olmamız gerektiğini hatırlatacak. İlişkilerle alakalı da bir konusu var. Çünkü yeni ayın gerçekleştiği saatte terazi yükseliyor.
Terazide ilişkiler konusunu aslında ön plana çıkarıyor. Burada bu ilişkiye çok emek verdim, veriyorum. Ama peki karşılığını alıyor muyum? Alabilecek miyim? İşte bu ilişkiyle alakalı hani sınırlarım neler? Hayatımda ilişkiyle alakalı neler istiyorum? Adalet ve eşitlik var mı? Bunlar çok daha fazla sorgulanacak. Yani bu konularda aslında çok daha fazla sesinizi çıkartmak isteyeceksiniz. Bir yandan da terazinin yöneticisine baktığımız zaman o da zaten Kova burcunda olmasından dolayı özgürlük ihtiyacımızı büyütecek burada. Baskı altındaki ilişkiler birazcık çözülmeler yaşayabilecek bu yeni ay sürecinde diyebiliriz. Evet, böyle bunun yanı sıra tabii ki kendimizle olan ilişkimiz de burada güçlü bir etki alıyor. Özellikle de içsel dönüşümle alakalı. Çünkü Mars ve Plüton'un dediğim gibi karşıtlığıyla beraber hani neyi görmezden geliyorsan onlar belki de artık karşına çıkacak. Artık yeter. Artık hani bu biriken duygularla başa çıkamıyorum. Artık bunları düzenlemek istiyorum, bir yola sokmak istiyorum diyebilirsiniz. Bunun için eğer hiçbir şey yapamıyorsunuz ama içinizde bir öfke varsa, bir gerilim varsa ve bunlarda hani yeter artık bu duygulardan diyorsanız yazı yazmanızı ve meditasyon yapmanızı bu sene özellikle hayatınıza bu ikisini katmanızı çok çok öneririm. Çünkü hani çok basit görünüyor olabilir ama çok etkili teknikler. Zaten yaptıktan sonra da anlayacaksınız. O basit olarak görünen şeyin aslında hayatınızda nasıl bir etkisi olduğunu anladıkça bunu daha fazla hayatınıza katmak isteyeceksiniz. Bunun dışında bedenimizde sağlık konusunda da hani Oğlak Burcu kemiklerle, dişle, omurgayla, eklemle alakalıdır. Ciltle özellikle alakalıdır. Cilt vurgusu hatta daha fazla. O yüzden böyle bu alanlara birazcık özen gösterebilirsiniz. Bedeninize ve ruhunuza iyi gelecek şeyler yapabilirsiniz. Biraz stres kaynaklı sorunlara dikkat edebilirsiniz. Bunlarla alakalı biraz daha sakin ve biraz daha dengeli ilerleyebilirsiniz. Yeni aylarda ritüel yapılır mı? Dilekler dilenir mi? Önce bunu konuşalım. Daha sonrasında burçları anlatayım. Yeni ay, ayın görünmediği, yani gökyüzünde görülmediği bir zaman dilimini anlattığı için aslında o alanda, yani ayın görünmediği zaman diliminde herhangi bir ritüel yapmak, herhangi bir dilek dilemek aslında çok da anlamlı değil. Ne zaman anlamlı? Yeni aydan birkaç gün sonrasında artık ay yavaş yavaş görünmeye başladıktan sonrasında aslında ritüelleri yapmak, dilekleri dilemek, bir şeyler yazılacaksa, çizilecekse o zaman yapmak çok çok daha iyi olur. Aynı şekilde bu dolunay için de geçerli. Dolunay, yani yeni ay büyütmek istediğimiz şeyler için kullanıyoruz. Çünkü yeni aydan sonra nedir? Ay tekrar yavaş yavaş büyümeye başlar ya. O yüzden biz büyütmek istediğimiz alanlarda bu ritüelleri yapacağız. Dolunay zamanlarındaysa küçültmek istediğimiz alanlarda. Çünkü bir dolunay gerçekleşecek ve o dolunaydan birkaç gün sonrasında ne oluyor? Yavaş yavaş ay küçülmeye başlıyor. Mesela zayıflamak istiyorsunuz. Bunları dolunaydan sonra başlatmalısınız gibi.
Birazcık aslında hani yaptığınız ritüellerde, yaptığınız böyle dileklerde, niyetlerde bunlara da dikkat edersiniz. Bunların etkisini de hayatınızda görebilirsiniz. Bunu da ayrıca paylaşmak istedim. Ben bu yeni ayda ne yapayım derseniz bence sevdiklerinizle çok güzel, çok keyifli bir akşam geçirin. Böyle birbirinize belki şükran duyduğunuz, birbirinize iyi gelen şeyleri söyleyebilirsiniz. Meditasyonu zaten istediğiniz her an, her gün yapabilirsiniz. O yüzden onu saymıyorum. Ama bunun dışında böyle özel bir ritüel yapmak istiyorsanız bunu yeni ayın birkaç gün sonrasına bırakmanızı öneririm. Şimdi tek tek burçlara bakalım o zaman neler bekliyor burçları. Sevgili koçlar, bu yeni ay sizler için kariyer, statü ve toplumsal imajınızı etkileyen 10. ev alanınızda gerçekleşiyor. Burada Oğlak Burcu'nun disipliniyle kariyerinizde yeni adımlar atmak, projelere başlamak için çok çok uygun zaman ve uzun zamandır emek verdiğiniz alanlarda artık somut anlamda sonuçlar almaya başlıyorsunuz. Yeni bir iş teklifi gündeme gelebilir, bir terfi gündeme gelebilir. Burada hedeflerinize odaklanmanız, planlı bir şekilde ilerlemeniz çok önemli olacak. Bunun yanı sıra dediğim gibi yeni ayın enerjisinde o Plüton ve Mars'ın zorlu açısı da yine işin içinde olduğu için iş hayatındaki otorite figürleriyle, patronlarla, üstlerle anlaşmazlıklar da gündeme gelebilir. Yine buralarda Oğlak enerjisini kullanarak stratejik davranmak gerekiyor. Uzun vadeli kariyer hedeflerinizi gözden geçirmek isteyebilirsiniz. Belki artık bazılarınız kendi işini kurmak isteyebilir. Biraz daha böyle risk alarak adım atmak isteyebilir. Finansal olarak gelir artışının sağlanabileceği, olabileceği bir süreç olacak bu. Bu dönemde aslında kendinizi kanıtlama isteğiniz, özellikle de kariyer anlamında kanıtlama isteğiniz artacak. Ama 2025'e girerken de bu alanda güçlü bir temel atabilme şansınız olacak. Sevgili boğalar, bu yeni ay sizin 9. ev alanınızda, yani işte yüksek eğitim, öğretim, yurt dışı, inançlar, felsefe, bunlarla ilgili alanınızda gerçekleşiyor. Yani akademik konularda, eğitim konularında yeni bir sürece başlayabilirsiniz. Eğitim hayatınızda önemli bir adım atabilirsiniz. Yeni bir kursa başlayabilirsiniz. Yurt dışı ile alakalı planlarınız varsa böyle vize işlemleri, uluslararası işler, yabancı dillerle ilgili konularla ilgili gündemleriniz olabilir. İnanç sisteminizi ve hayata bakış açınızı biraz daha belki değiştiriyor olabilirsiniz. Yeni felsefeler keşfedebilirsiniz, belki bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Böyle hukuki anlamda konular varsa burada süreç biraz hızlansa da yine çatışmalara dikkat etmeniz gerekiyor. Yani yılın son gününde aslında sizler için de birazcık büyük resmi görmeye odaklanmak gerekecek. 2025'in fırsatlarına ulaşmak için daha cesur adımlar atmanız çok çok iyi olacak. Sevgili ikizler, bu yeni ay sizler için finansal dönüşüm, miras, ortak kaynaklar, borçlar, bu alanlarla alakalı etkiler getiriyor aslında. Finansal konularda bir dönem, yeni bir dönem başlıyor. Belki bir kredi kartı borcunuzun, bir kredi borcunuzun yapılandırması olabilir.
Bazı yatırım fırsatları gündeme gelebilir, miras kalabilir, birinden aldığınız borcu geri verebilir gibi. Biraz bu alanlarla alakalı gündemleriniz olabilir. Eşinizin kazancında bir artış olabilir. Ailenizin maddi durumunda belki önemli gelişmeler olabilir. Yani ortak kaynaklarla alakalı aslında büyüme sağlayabilirsiniz. Bunun yanı sıra da daha böyle psikolojik ve ruhsal dönüşüm zamanında olacak. Eski korkularla yüzleşerek artık bu alanlardan duygusal olarak arınabildiğiniz bir süreç olacak. Ama burada beklenmedik bir miras, tazminat, sigorta gibi konular ortaya çıkabilir. Kendinizi yenilediğiniz, böyle finansal anlamda çok daha sağlam zemin kurmaya odaklandığınız bir süreç. Dönüşüm kaçınılmaz olacak sizler için ama sizin gücünüzü de yeniden keşfetmenize yardımcı olacak. Sevgili yengeçler, bu yeni ay sizler için evlilik, ilişkiler, ortaklıklar alanınızı canlandırıyor. İlişkilerde önemli bir dönüm noktasına geliyorsunuz. Evlenme kararı alabilirsiniz. Yeni bir ilişkiye adım atabilirsiniz. Belki hayatınızdaki bir kişiyle iş ortaklığı yapabilirsiniz. Bununla alakalı teklifler gündeme gelebilir. Fakat burada yine Mars ve Plüton dolayısıyla tabii ki anlaşmazlıklar da gündeme gelebilir bu alanlarda. Ama var olan ilişkinizde daha fazla denge ve daha fazla adalet arayışında olacaksınız. Açık iletişim ve karşılıklı saygıyla ve belki hayatınızı geleceğe dair planlandırarak ilişkinizi güçlendirebileceksiniz. Yine hukuki anlamda konularınız varsa buralarda da önemli adımlar atabilirsiniz. Dediğim gibi bazılarınız da belki imza atabilirsiniz. Kendinizi ilişkilerde net bir şekilde ifade ettiğinizde aslında yılın bu son günü size bayağı güzel başlangıçları beraberinde getirebilir. Sevgili aslanlar, bu yeni ay sizler için sağlık anlamında, günlük işler anlamında ve çalışma hayatı, günlük rutinler anlamında çokça fazla etkiler getiriyor. İş hayatınızda yeni düzenlemeler yapabilirsiniz. Yeni bir işe, yeni bir projeye başlayabilirsiniz. Belki iş ortamınız değişebilir. Evde çalışıyorsanız bununla alakalı planlarınız değişebilir. Kendi işinizi kurmakla alakalı da gündeminiz olabilir. Bunun yanı sıra da sağlıkla alakalı önemli adımlar atmanın aslında tam zamanı. Spor, diyet, meditasyon, böyle hayatınıza daha size iyi gelecek alışkanlıklar katmak çok çok büyük fayda sağlayacak. Ama burada yine iş hayatında özellikle otoriteyle anlaşmazlıklar yaşanabilir. Buralara belki biraz dikkat edebilirsiniz. Ama günlük hayatınızı, günlük rutininizi belki ekleyeceğiniz herhangi küçük bir şeyle bile yapılandırarak verimliliğinizi daha artırabilirsiniz. Bu dönemde küçük adımlarla büyük farklar yaratabileceksiniz. Bu da hem sağlığınıza hem de hayatınızdaki düzene dengeyi getirecek olan şey olacak. Sevgili Başaklar, bu yeni ay sizi aşk alanınızdan etkiliyor. Çocuklarla alakalı konularınızı gündeme taşıyor.
Aşk hayatınızda yeni bir başlangıç olabilir. Yeni bir ilişkiye adım atabilirsiniz ya da var olan ilişkinizi artık böyle çok daha kalıcı ve güçlü bir hale getirebilirsiniz. Yaratıcı projelerde de şans enerjisi artıyor. Daha böyle hobilerinizden gelir elde etmek gibi gündemleriniz olabilir. Çocuk sahibi olmaya karar verebilirsiniz. Çocuklarınız varsa onlarla ilgili hayatınızda önemli ve güzel gelişmeler olabilir. Daha böyle belki onların geleceğiyle alakalı bir düzen oturtabilirsiniz. Sadece burada riskli her türlü yatırımdan, her türlü böyle hani parayla ilgili alandan uzak durmanızı öneririm. Buralara çok fazla hani bir girişmeseniz, bakmasanız bu aralar çok çok daha iyi olur. Bu dönem hayatınıza neşe geliyor, aşk geliyor ve aynı zamanda yaratıcı projelere, böyle hobilerinize daha fazla böyle zaman ayırmak için güzel güzel fırsatlar, zamanlar geliyor. Bunu harika bir şekilde değerlendirmenizi diliyorum. Sevgili teraziler, bu yeni ay sizi aileden, evden, köklerle ilgili alanlardan etkiliyor. Taşınıyor olabilirsiniz. Dekorasyon yapmak, belki gayrimenkul yatırımı yapmak gibi gündemleriniz olabilir. Daha ileriye dönük alanlar için belki arsa almak gibi konular gündeme gelebilir. Aile ilişkisinde de eski sorunları çözmek, yeni bir sayfa açmak için çok güzel zamanlar olacak. Biraz daha köklere dönerek içsel huzuru, içsel güvenliği, o içten gelen güvenliği aradığınız süreci keşfetmeye başlayacaksınız. Duygusal olarak birazcık arınma, biraz yeniden yapılanma döneminizdesiniz. Ev ve aile hayatınızda aslında yeniden yapılandırarak 2025'e çok sağlam bir temel atarak başlangıç yapıyorsunuz. Sevgili akrepler, bu yeni ay sizler için iletişim, kardeşler, kısa seyahatler, eğitim, kısa kısa yolculuklar böyle alanlarınızı, böyle konularınızı etkiliyor. Yeni bir proje, yeni bir sözleşme, yeni bir eğitime başlıyor olabilirsiniz. Kısa seyahatler, iş görüşmeleri gündemde olabilir. İletişim gücünüzün daha arttığı bir süreç olacak. Fikirlerinizi rahatlıkla ifade edebileceksiniz. Bunun yanı sıra böyle teknolojik araçlar, sosyal medya üzerinden yeni fırsatlar doğabilir. E-ticaretle böyle bağlantılı işleriniz olabilir. Bununla alakalı belki bir yapılandırma sürecine girebilirsiniz. Bu dönem aslında iletişim yeteneklerinizi kullanarak önemli adımlar atma zamanı olacak sizler için. Sevgili yaylar, bu yeni ay sizler için para getiriyor diyebiliriz aslında. Maddi kaynaklar, gelir ve kişisel değerler alanında gerçekleşiyor. O yüzden finansal konular ön planda. Yeni gelir kaynağı yaratabilirsiniz. Maaş artışı olabilir, birikimlerinizi belki yeniden yapılandırabilirsiniz. Bir yandan da kendi yeteneklerinize güvenerek daha değerinizi fark edebileceğiniz bir dönem, bir süreç olacak. İş hayatında attığınız önemli adımlarla beraber bu size aslında maddi anlamda bir sonuç, bir gelir getirecek. Fakat burada gereksiz harcamalara, böyle ani finansal risklere de dikkat etmeniz gerekiyor. Buralarda biraz daha planlı programlı ilerlemeniz gerekiyor.
Biraz sahip olduklarınıza bakacaksınız. Sahip olduklarınızı gözden geçirip yatırım planı yapmak, bütçe oluşturmak, bu tarz alanlara birazcık bakacaksınız gibi görünüyor. Yani bu yeni ay size maddi güvenliği, istikrarı inşa etmeniz için bir fırsat sunuyor. O yüzden de uzun vadeli hedeflerinize odaklanarak kaynaklarınızı akıllıca yönetip yıla böyle güzel bir başlangıç, sağlam bir başlangıç yapabilirsiniz. Sevgili oğlaklar, bu yeni ay sizin burcunuzda gerçekleştiği için sizin için yepyeni bir döngünün başlangıcı demek. Hayatınızı yapılandırmaya başlıyorsunuz ve kişisel hedeflerinize, motivasyonlarınıza, sorumluluklarınıza odaklanarak yeni kararlar alıp kendinizi daha böyle güçlü bir şekilde ifade etmeye başlıyorsunuz aslında. Fiziksel görünümünüzde değişiklik yapmak, yeni bir yaşam tarzı benimsemek isteyebilirsiniz. Dış dünyaya yansıyan bir güçlü görünme, bir imajınızı değiştirme gibi isteğiniz olabilir. Kendinize güveninizin artacağı, daha liderlik özelliklerinizle ön plana çıkacağınız bir süreç olacak. Burada bir yandan da hayatınızda köklü değişimler yaşama olasılığınız var. Bu eski alışkanlıklardan artık kurtulup sizi ileriye taşıyacak yeniliklere yer açan bir süreç olacak. Zaten yani Plüto Kova'dan çıktıktan sonra sizin için yeni bir süreç, yeni bir dönem başladı. Bu yeni ayda bunun etkisi olacak. Yani tam anlamıyla bir yeniden doğuş süreci olacak. O yüzden 2025'i çok büyük bir motivasyonla karşılıyorsunuz. Belki de 2025'in en şanslılarından biri siz olabilirsiniz. Sevgili kovalar, bu yeni ay sizler için içsel dünyanızla, ruhsal dönüşümünüzle, daha böyle bilinç dışı konularınızla etkili olacak bir süreci başlatıyor. İçsel huzur, dengeyi sağlamak adına biraz yalnız kalmak, biraz meditasyon yapmak, ruhsal çalışmalara yönelmek, daha bu tarz şeyler size iyi gelebilir. Eski korkularla, eski alışkanlıklarla yüzleşerek onları bırakabilirsiniz ve kendinizi aslında psikolojik olarak yeniden inşa etmeye başlıyorsunuz siz de. Zihinsel olarak yorgun hissetmenize neden olabilir bu. O yüzden lütfen bol bol dinlenmeye özen gösterin. Böyle kendinizi fırsat bulduğunuz anda şarj etmeye çalışın. Bir yandan da rüyalarınız ve sezgileriniz oldukça güçlü olacak. O yüzden sabah uyandığınızda bir bunları not edebilirsiniz unutmamak adına. Çünkü oradan da gelen bazı çözülmeler, bazı mesajlar olabilir sizler için. Yani önemli farkındalıklar kazanabilirsiniz. Aslında bu yeni ay 2025'i sizi güçlü bir şekilde hazırlıyor ama daha böyle bir arınma süreciyle beraber hazırlıyor. İçsel dönüşümünüz dış dünyada büyük kapılar açacak. Birazcık onun hazırlığı diyebiliriz buna. Sevgili balıklar, bu yeni ay sizi sosyal çevre alanından, arkadaş gruplarından, gelecek hedefleri, gelecek planları, kendi işinizi yapıyorsanız onunla alakalı gelirler alanından etkiliyor. Yeni insanlarla tanışmak, gruplara katılmak, belki sosyal projelere adım atmak isteyebilirsiniz bu dönemde. Daha böyle size ilham verecek, size iyi gelecek dostluklar kurabilirsiniz. Arkadaş çevrenizi biraz daha yapılandırmaya girebilirsiniz.
Bir yandan da geleceğe yönelik hayallerinizi somutlaştırmak adına adımlar atmaya başlıyorsunuz. Yani ben ne istiyorum, hedefim ne diyerek bu dönemde biraz daha planlı olmak ve hedeflerinizi netleştirmek sizler için önemli olacak. Maddi ve manevi anlamda destek bulabileceğiniz bir çevrenizin olduğunu fark edeceksiniz. Bu da aslında size çok çok iyi gelecek. Ama yine de hani Mars ve Plüton'un da bir yandan etkisi olduğu için burada size gerçekten kimler iyi geliyor? Bunlara baktığınız gibi kimler iyi gelmiyor? Belki bu kişileri de artık hayatınızdan çıkaracaksınız. Yani yeni ay size hem arkadaş çevrenizle alakalı hem de geleceğinizle alakalı büyük umutlar ve potansiyeller getiriyor. Bu dönemde atacağınız böyle sosyal adımlar 2025'te belki de dönüşümünüze birazcık zemin hazırlayacak diyebiliriz. Evet, tüm burçlar bu şekilde etkiler alıyor. Oğlak Burcu'nun enerjisiyle beraber o disiplinli, o yapılandırıcı enerjiye hepimiz giriyoruz. Somut adımlar atmak uzun vadeli başarıları da beraberinde getiriyor. Aslında bunu bize gösterecek hemen yılın girişinde bunun yaşanması. Planlı olun, sabırlı hareket edin ve cesaretinizi de kaybetmeyin lütfen. 2025'e girerken hayatımızda belki de artık eskiyi geride bırakıp yeni bir sayfa açmak gerekiyordur. Tam da onun mesajını bize veriyor bu yeni ay. Herkese şimdiden böyle yeniliklerle dolu, huzurlu, başarılı, hedeflerimizde, isteklerimizde net olduğumuz ve bunları gerçeğe dönüştürebileceğimiz bir yeni yıl diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere sevgiler.